John Bevere, Sonsuzluk Hedefiyle Yaşamak. Giriş. Sonsuzluk aslında ne kadar dikkatimizi çeken bir kelime, öyle değil mi? Hatta öyle ki koca bir milleti derinden etkileyecek kadar potansiyel taşır. Tıpkı Arthur Stace'in hikayesi gibi. Arthur Stace, yüzyılın sonuna doğru Avustralya'da büyük umutsuzluklarla dolu bir yaşamın içinde gözlerini açtı. Yaşamı suç, serserilik ve alkolizmle iç içeydi. Ve diğer taraftan da Birinci Dünya Savaşı ve büyük buhran zamanları yaşanmaktaydı. Ancak Stace'in hayatı 6 Ağustos 1930'da Mesih İsa ile tanışmasıyla tamamen değişiverdi. Kısa bir süre sonra ise pastörün "Sydney sokaklarında sonsuzluk diye haykırmak isterdim" diye gözyaşları içinde bağırdığını duydu. Bunu duyduğunda ise gerçekleşmesi için büyük bir istek duydu. Arthur artık her sabah erken kalkıp dua ederdi. Evinden sabah saat 5-5.30 gibi çıkar ve Tanrı kendini nereye yönlendiriyorsa oraya giderdi. Böyle karar vermişti. Saatler boyunca Sydney sokaklarında yürüyerek her 30 metrede bir bu tek sözcüğü yazardı. Yaklaşık 20 yıl boyunca yaptığı tüm bu çalışmalar gizemini korudu. Binlerce kişinin durup anlamını çözmeye çalıştığı bu sözcüğü kim yazıyordu? Bu esrarengiz adam tek bir sözcüğün etkisinin yarattığı gücü mü yakalamıştı? 1956 yılına kadar bu bulmaca çözülememişti. Ancak Arthur'un ölümünden 2 yıl sonra 1967 yılında Sydney'li şair Douglas Stewart'ın yazdığı şu sözlerle grafiti vaazının yazdığı her sözü ölümsüzleştirdi. Bu utangaç gizemli şair Arthur Stace, işi sadece tek bir güçlü kelime için çalışmak oldu. Zaman ve mekanın en sonsuz derinliklerinde yürüdü. Ve orada tek bir sözü konuşuldu ve duyuldu. Sonsuzluk, sonsuzluk. Bu sözler kulağına bir çan gibi çaldı ve cehennemden kasvetlice ama cennetten tıpkı tatlı bir melodi gibi duyuldu. Tek bir kelimesi bütün bir ulusu derinden etkiledi. Onun yazdığı mesajlar ise Mimar Ridley Smith tarafından bakır işlemeli levhalara işlendi ve sonrasında Sydney meydanına konarak gelecek nesiller için korunması sağlandı. Bu görüntüler televizyonlardan Sydney Olimpiyatları açılış seremonisi sırasında dünya çapında 4 milyarı aşan kişi tarafından seyredildi ve daha sonrasında Milenyum kutlamalarında Sydney Liman Köprüsü'nde havai fişeklerle gökyüzüne işlendi.
Sonsuzluk tüm insanların ırk, kabile ya da cinsiyet fark etmeksizin dikkatini çekmiştir. Kalplerimizde sonsuza dek ve varlığımızın devamı için oluşturulan algılarla yaratıldık. Bu nedenle yaratıcımız olan Tanrı'nın sonsuzluk hakkında söylediği sözler önemlidir. Kutsal kitapta da belirtildiği gibi, gün gün olalı ben oyum. Elimden kimse kurtaramaz. Ben yaparım, kim engel olabilir? Yeşaya 43:13. Bu kitabı okumanız için gereken neden de budur. Seçiminizin akıllıca olacağına inanıyorum. Şimdi başlamadan önce hep beraber dua edelim. Çalışmalarımı sürdürürken benimle beraber dua etmenizi umut ederek yüksek sesle bu duayı ettim. Sevgili sonsuz Tanrı, her şeyin yaratıcısı, evrenin Rabbi, sana oğlun İsa Mesih adıyla geldim. Kulun John Bevere ile hemfikir olarak bugünün gözlerimin açılmasına, aracılık etmesini ve bana vereceğim mesajları anlayıp kulaklarımın işitmesini diliyorum. Bana senin söylediklerini algılayabilen bir yürek ver. Senin istediğini gerçekleştirmek ve yollarında yürümek için kutsal ruhun yardımına ihtiyacım var. Bana yollarını ve yüreğini öğret ki seni tanıyayım. Çünkü seni göksel babam olarak yakından tanımak, sonsuz hayata sahip olmaktır. İnanılmaz bağlılığın, merhamet ve şefkatin için sana teşekkür ediyorum. Ve şimdi hep beraber bize anlayış kapasitesi verecek olan Kutsal Ruh'u tanımaya başlayalım. Bunu kendi kendimize yapamayız. Sadece Kutsal Ruh'un yardımıyla başarabiliriz. Ne kadar heyecanlı, öyle değil mi?